Otoşov 8. Otomobil Hafif ve Ağır Ticari Araçlar Fuarı gün sayıyor. Fuara ilişkin hazırlıkların değerlendirildiği danışma kurulu toplantısı İSVAŞ'ta gerçekleştirildi. Toplantıya İzmir Fuarcılık Hizmetleri Kültür ve Sanat İşleri Ticaret AŞ Genel Müdürü Mehmet Şakir Örs, Ege Otomotiv Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa İdu, Ege Otomotiv Derneği Yönetim Kurulu üyeleri Mustafa Akkalay'la Ertuğ Akkalay ve İSVAŞ yöneticileri katıldı. Otomobil fuarının günümüzün popüler fuarlarından olduğunu söyleyen İSVAŞ Genel Müdürü Mehmet Şakir Örs, otomobilin artık ihtiyacın da ötesinde herkesin ilgi odağında olan bir sektör olduğunu dile getirdi. Fuara ilişkin hazırlıkların devam ettiğini belirten Örs, 2 yılda bir düzenlediğimiz Otoşov bizim önemsediğimiz bir fuar. Fuarda katılıma kadar ziyaretçiyi de çok önemsiyoruz. Tanıtım çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor dedi. Örs, İzmir ve çevre illerdeki otomobil meraklılarının yanı sıra özellikle İzmir'deki meslek okulları öğrencilerinin de fuarı ziyaret etmeleri için çalışmalar yürütüldüğünü sözlerine ekledi. Örs, İzmir Otoşov'un katılımcılarımıza kazanç, ziyaretçilerimize heyecan getireceğini umut ediyorum dedi. Bugün Türkiye'de satılan her 10 otomobilden bir yılda 2 tanesinin İzmir'de satıldığını vurgulayan Ege Otomotivler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa İdu, İzmir Otoşov Fuarı'nın önemine dikkat çekti. İdu, bu yılki fuar lansman katılımcılarıyla olduğu kadar etkinlikleriyle göz dolduracak. İzmir Otoşov 2013 İzmir ve çevresinden gelen otomobil meraklılarına dolu dolu bir fuar yaşatacak dedi.